Şeyhimin illeri uzaktır yolları, açılmış gülleri dermeye kim gelir yahu? Açılmış gülleri dermeye kim gelir yahu? Ahdile vefalar, zevk ile safalar, bu yolda cefalar çekmeye kim gelir yahu? Bu yolda cefalar çekmeye kim gelir yahu? Halk için malini hep vere varını, aşk için kanını dökmeye kim gelir yahu? Aşk için kanını dökmeye kim gelir yahu? Ah ile gözyaşı, Yunus'un haldaşı, zehriyle şol aşı yemeye kim gelir yahu? Zehriyle şol aşı yemeye kim gelir yahu?